Evet, burası Hazreti Hamza'nın, Musab bin Ümeyr'in, Abdullah bin Cahş'ın metfun olduğu Uhud şehitliği. Bak şurası var ya, bak işte tam şurada metfunlar. Bu şekilde Uhud şehitliği. Burada 70 tane şehit var. Hazreti Hamza da burada şehit olanlardan bir tanesi. Burada 70 tane şehit yere düştükten sonra şehit yakınları ne yapacaklarını bilemediğinden dolayı kimisi atına, kimisi devesine şehidini koydu. Medine'ye doğru götürdü. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Şehit düştüğü yere defnedilir. Gidenlere karışmadı. Burada kalanlara ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya defnedilmesini buyurdu. Hatta o kadar az mezar kazıldı ki kazılacak durum da yoktu. Çünkü savaştan çıkmışlar, herkes yaralı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordular, ya Resulallah ne yapalım? 20 taneye yakın mezar kazdık ama şehitlerimiz 70'e yakın. İki sahabeyi aynı mezara defnedelim. Nasıl yapalım dediklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dedi ki dünyadayken birbirlerini sevenleri sevdiklerinden ayırmayın dedi. Aynı kabrin altına katın. Kur'an'ı iyi bilenleri alta, az bilenleri üste katın dedi. İşte burada Hazreti Hamza, Musab bin Ümeyr, Abdullah İbni Cahş, 3 tane sahabe burada metfun. Diğerleri de başka yerlere bir şekilde intikal etmiş. İntikal etme sebepleri de Uhud'da çok büyük bir sel geliyor. Sel geldiğinden dolayı mezarların üzerleri açılıyor. Üzerleri de açılınca bir sahabe efendimiz diyor ki babamın diyor naaşını gördüm. Daha ilk günkü gibi diyor kanı diyor üzerindeydi diyor. Sonra buradan Baki kabristanlığına defnedildiler. Burada siyer kaynaklarında şu anda 3 tane sahabenin metfun olduğunu biz biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı iyi bilenleri alta, az bilenleri üste, sevenleri dünyadayken sevdiklerinden ayırmayın dedi. Musab bin Ümeyr, Mekke'nin en yakışıklısı, en servetlisi olan Musab bin Ümeyr'e ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerlerini kefen bulamadığından dolayı ne yapmıştı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Başına elbisesini çekiyorlar, ayakları açık kalıyor. Ayağına çekiyorlar, başı açık kalıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki etraftan isir otları toplayın. Musab'ın başını kapatın, ayaklarını da isir otlarıyla kapatılmasını emretti. O şekilde Mekke'nin en yakışıklısı, Mekke'nin en zengin gençlerinden bir tanesi hiçbir şeyini bu dünyadan almadan ama imanını kendine yol azık edinerek bu dünyadan göçtü. Rabbim Uhud şehitlerine ve bütün şehitlerin yolundan bizleri ayırmasın. Rabbim onlara rahmet eylesin. Onlara şefaat izni Rabbim verirse bizlere de Rabbim şefaat izinlerini onlara vesilesiyle nasiplendirsin inşallah. Uhud'dan, Medine'den selamlar. Bizimle umre yapmak isteyen kardeşlerimiz irtibata geçebilirler. Buranın manevi atmosferinden yararlanabilirler. Hem Instagram hem de YouTube kanalımızda Duran Işık olarak takip etmeyi ihmal etmeyelim. Allah'a emanetsiniz. Selamünaleyküm.